Gelelim ikinci döneme. İlk 3 aylık dönem bitti. Artık yaşasın bulantılar bitti. Şimdi yediklerimize bir parça eklemeler yapalım. Sabah yediğimiz peynir miktarını biraz arttırabiliriz. 1-2 dilimle başladık. Şimdi 2-3 dilime çıkabiliriz. Yumurtamız haftada 4-5 gün, seviyorsanız 6 güne kadar çıkabilir. Ancak kontroller yapılırken eğer kansızlık yani anemi ortaya çıktı ise yumurtayla peyniri aynı anda yememeye alışmamız lazım. Bir gün yumurta yiyorsak 2 adet yumurta ve zeytin, diğer günlerde 4 dilim kadar peynir ve ekmekle kahvaltı etmek bizim için kullanışlı ve rahatlatıcı olacaktır. Doygunluğumuzu da ayrıca arttırmaya başlayacaktır. Sabahla öğle arası ara öğünümüzü hiç atlamamak en güzeli. Süt, yoğurt ya da peynir. O saatlerde çok sütlü tatlı tercih etmesek bizim için daha iyi olur. Belki meyve, belki yine yemişlerden ya da kuru meyvelerden faydalanabiliriz. Öğle yemeklerine artık 1-2 dilim ekmek yerine 2-3 dilime geçiş yapabiliriz. Porsiyonlar biraz daha büyüyebilir. 7-8 kaşık sebze yemeği yerken birinci dönemde şimdi 8-10 kaşık ya da 12 kaşığa kadar çıkabilirsiniz. Sebze yemeklerinde ayrıca kıyma ya da et kullanabilirsiniz. Eğer kansızlık var ise sebze yemeklerinin yanına yoğurt yemiyoruz. Yoğurdumuz yaklaşık 1 ila 1,5 saat sonra yemek sonrası ara öğün değil ama ihtiyacı karşılamak için kullanılabilir. İkindi vakti bazen peynirli bir börek, bir bardak ayran, bazen sütlü bir tatlı, bazen bir dilim kek ve süt, duruma göre değişiklikler yapabiliriz. Gelelim akşam yemeklerine. Akşam yemeklerinde biraz daha protein yoğun günler istiyoruz. Eğer imkan varsa kırmızı et, balık, tavuk ya da bakliyat yemekleri. Bakliyat yemeklerinde fasulye, nohut ya da mercimek cinsi bizim için hiç fark etmez. Hepsinden kullanabiliriz. Güzel bir tabak yiyoruz. Yani 10-12 kaşığı kadar çıkabiliyoruz. Salata sofradan eksik olmamalı. Salatalarımızı yerken mutlaka taze hazırlamalı, iyi yıkamalı ve üzerine 1-2 tatlı kaşığı kadar zeytinyağı gezdirmeliyiz. Pilav makarna akşam saatlerinde çok abartılmadan tüketmeli, eğer mümkünse ekmek tercih edilmelidir. Yemek sonrası artık çok yakın saatlerde uyku gelmeyeceği için atıştırma zamanı. Ama aşırı kilo almamak için bence fındık, ceviz, bademi abartmadan meyveleri de 1-2 porsiyonda bırakmak gayet yeterli olacaktır. Bebeğiniz büyümeye devam ediyor.